Bugünlerde doğru insanı bulmak öyle kolay mı? Ama bulursan seveni, sayanı, seni en iyi anlayanı, işte o zaman tak koluna yakışanı. Tak pırlantanın atasayını.
Geçmişten geleceğe 100 yıllık lezzet yolculuğu. Kökleri bu topraklarda, ruhu gelenekte, özü tutkuda. Burada her ürün ustalıkla işlenir, yılların deneyimiyle şekillenir. Zaman değişir, teknoloji ilerler ama özümüz hep aynı kalır. Gerçek ustalık sadece üretmek değil, bir değeri yaşatmaktır. Şahin, yıllardır değişmeyen bu değerin adıdır. Nesilden nesile 100 yıldır değişmeyen kalite. Şahin.
Artık büyüklerin ligindesiniz.
<laughs> Tatiliniz nasıl geçti?
Of, ihtiyacım vardı.
%10 müşteri sadakat programı indirimiyle gecelik 7560 TL.
Fena değil.
Gecelik 4200 TL.
Bir dakika. Nasıl?
Nereye bakacağını bildiğinde kolay.
Trivago yüzlerce siteden otel fiyatlarını karşılaştırır, %50'ye kadar tasarruf etmenizi sağlar.
Trivago benim gizli taktiğim.
<laughs> Otel mi? Trivago.
Mucizelere inanır mısınız?
50 yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz, bizim uzmanlığımız.
Dert değil, Pril çözer.
Yeni Pril Ultra Güç. 48 saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Bulaşıklar artık kabus değil.
Kesinlikle. Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç.
Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
A101'de 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Bingo bulaşık deterjanı 75 lira.
Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki. Peros Renk Uzmanı Sıvı Deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
Gönülden dinle. Sesindeki şefkati, sözündeki doğallığı, sıcaklığı. Bu topraklarda bizi biz yapan hisler iyi ki var. Eti Burçak.
Parasının kıymetini bilenler.
Biziz biz.
Biziz.
Ama siz Calgon kullanmıyorsunuz.
Sirke kullanıyorum. Çok güzel oluyor.
Alternatif çözümler kireci önlemede Calgon kadar etkili değildir. Kireç yıkama performansının düşmesi, çamaşırların tekrar tekrar yıkanması demek. Bu döngü size enerji ve para kaybettirir.
Para mı kaybettirir?
İşte bunlar hep kireçten. Duş başlığında bile var.
Biz en iyisi Calgon'a geçelim.
Dördü bir arada Calgon, kireç, kir, pas ve kötü kokuyu önler. Makinenizin %100 performansla çalışmasını sağlar. Türkiye'de her 10 evden 9'unun suyu kireçli. Her yıkamada Calgon kullanın, makinenizin ömrünü uzatın.
Makineniz uzun yaşar Calgon'la.
Aynı araç, aynı sen, neredeyse aynı kasko ama çok daha fazla fiyata. Benzer kaskoya çok fazla ödemek mi? Asla. Sigortam Net'e gelin, benzer kaskoya çok fazla ödemeyin.
Kazancım net, sigortam net.
Her sene tatile beraber çıktığım biri var. Bütçem. Benim bütçem önce ETS'ye bakar, aradığını bulur. Sen de ETS'nin bütçe dostu otellerini incele, bütçeni sevindir.
Selin, yine diş etlerin kanadı değil mi? Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanırsan Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar. Hyaluronik asit içeren Parodontax'ı hemen deneyin. Diş ve diş eti arasındaki bağı güçlendirmeye yardımcı olur.
Aramıza kimse giremez.
Ritim ne kaçtı be?
Ama beraberken keyfimiz kaçmaz bizim, söyleyin onlara. Aramıza kimse giremez benim o.
Ahmet abi sen de mi Serbest Vuruş Pro'dasın?
Kardeşim Serbest Vuruş Pro olduğu zaman ben de yerimde duramıyorum.
Durulmaz mı?
Ahmet vuracak, sen coşacaksın. Özlediğin duyguları yeniden yaşayacaksın. Serbest Vuruş Pro 5 dakikada bir gerçek maç görüntüleriyle Milli Piyango bayilerinde ve Milli Piyango Online'da.
Magnum Mini, ses getiren haz. %100 Magnum çikolatası ve kadifemsi dondurmasıyla Magnum.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor.
Sigara her yıl 8 milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. 600 milyon ağaca, 200 bin hektar araziye, 84 milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl 22 milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigaragerçekleri.com.
Mükemmel bir yemek. Yanında o lezzeti katlayan Pepsi. Peki son lokma Pepsi'nin son yudumuna denk gelecek mi? Ya. Yeri geldi sevdiğinin son yudumuna göz diktin. Yeri geldi ince ayarlara girdin.
Lokma kaldı son lokma.
Ha, tam bu sefer oldu dedin.
Denk gelmedi son yuduma.
Ya. Kolay değil. Bu kadar güzel olunca Pepsi, yemeklerin güzel hepsi.
Hepsiyle hepsi güzel.
Eti Karam Gurme. Her ısırıkta hazza davet. Ama ne ısırık.
Sakın sudan geçirme. Tam bir Bosch. Bosch ve Finish seninle. Elveda lekelere. Çıkar bak tek seferde.
Finish Ultimate Plus Cycle Sync teknolojisiyle yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Bulaşıkların türü ve kirliliğine göre yıkama yoğunluğunu ayarlayan Power Control özellikli yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Tam bir Bosch.
Ozmo Fun'da çok şekil eğlenceye hazır mısın? Bir meslek seç.
Pilot olacağım. Süt ve %100 çikolata buluştu. Eğlenceli figürler oluştu. Karşınızda çok şekil eğlence. Ozmo Fun.
Flo, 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 stil ayakta başlar. Bugün nasıl biri olsam? Oo, ne güzel ayakkabılar.
Stil ayakta başlar. Tarzım onu tamamlar.
Stil ayakta başlar.
Mert Savaş'ın sunumuyla Rehber yeni bölümüyle Pazar günü TV2'de.
Hangi kredide sürpriz yaşamazsınız? Bankaların size özel sunduğu ön onaylı faiz oranlarına ve kredi limitlerine çoklu başvuru özelliğiyle tek adımda ulaşırsınız. Hemen hangi krediyi indirin, 250 bin liraya varan ihtiyaç kredisi fırsatlarını kaçırmayın.
Kim demiş bazı lekeler sudan geçirmeden çıkmaz diye? Yanmış kıyma, kurumuş salça, tencereye yapışmış o sütlaç. Hiç fark etmez. Finish Ultimate Plus en zorlu lekeleri bile makine ne kadar dolu olursa olsun sudan geçirmeden kolayca çıkarır, geride leke bırakmaz. Temizlikte daha iyisi yok. Finish, Türkiye'nin ilki, bir numaralı tercihi.
Hey Canga, yeni tarzın fıstık gibi olmuş. O zaman bu şarkı sana.
Canga,
Yeni Eti Canga Antep fıstıklı için çalsın sazlar, çekilsin halaylar. Dağınık sevenlere.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clearman artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine 10 kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
A101'de haftanın yıldızları. Murat Bey kaşar peyniri 199 lira. Solo 16'lı tuvalet kağıdı 97 lira 50 kuruş.
Haribo ekşi trenine hoş geldiniz. Ekşi şişi, ekşi şişi. Ben çünkü doğuştan ekşi seviyorum. Buyalarım gıdıklandı. Bir tane daha. Bir daha, bir daha.
Yeni Haribo Ekşi Miami. Ayır, uzat, yuvarla. Dört dörtlük ekşi. Haribo Ekşi Miami.
Bakalım Ariel zorlu lekeleri sadece bir yıkamada çıkarabilecek mi? Ariel'in bir yıkamada temizlik gücünü test ediyoruz. İçindeki leke çıkarma teknolojisiyle Ariel zorlu lekeleri sadece bir yıkamada çıkardı. Deneyin, memnun kalmazsanız paranızın 3 katı iade.
Artık büyüklerin ligindesiniz.
Tatiliniz nasıl geçti?
Of, ihtiyacım vardı.
%10 müşteri sadakat programı indirimiyle gecelik 7560 TL.
Fena değil.
Gecelik 4200 TL.
Bir dakika. Nasıl?
Nereye bakacağını bildiğinde kolay.
Trivago yüzlerce siteden otel fiyatlarını karşılaştırır, %50'ye kadar tasarruf etmenizi sağlar.
Trivago benim gizli taktiğim.
Otel mi? Trivago.
I'm sticking with you. Bunlar. Milyonlar ekranlar karşısında yaparsınız kızlar. Hadi. Sorun yok. Sen kaptansın, yaparsın. O kaptan, o Eda yapar o. Ah Eda Erdem kaçırdı topu.
İkinci bir Eda Erdem'e de yer var mı?
Evet.
Bravo. Devam devam. Aferin.
Yaparsın. Bravo.
Aklınızdaki motosiklet şimdi cebinize göre İhlas mağazasıyla devam ediyor.